Evet. Benim gerçekten Ahu Tuğba can arkadaşım, can yoldaşım, kader arkadaşım, kardeşim, yani her şeyim. 50 yıl kolay bir şey değil, yarım asır beraber geçirdik, beraber yaşadık. Birçok filmde imzalar attık. Başımız sağ olsun, Türk sinemasının gerçekten başı sağ olsun. Maalesef sinemamız bir kar şeklinde eriyip gidiyor. Topu topu kalan 10 kişi ya kaldık ya kalmadık. Geride büyük kayıplar verdik. Çok yakında, kısa zamanda Murat Soydan'ı kaybettik. İlk filmimizi Edirne'de çektik maalesef. Daha yeni doğmuştu kızımız da. Bir yaşına orada bastı. Yürümeyi daha orada öğrendi. Ne yazık ki böyle bir acı günde bir araya geldik, hep bir araya geldik. En son 11'de konuştuk. Ev problemi vardı. Kiracısını çıkarmıştı. Oranın düzeni için aradı. Ustalar bulduk. Yapılması için Teoman Ayık'la beni yönlendirdi. Dedim tanıdıkları vardır. Onu konuşuyorduk. Gene 3 defa aradı. Maalesef. Üçüncüsünde açtım. Ama çok değişik bir sesle, bir ağlamaklı bir sesle acı bir haber duydum. Tabii ki kendimizi o anda kaybettik. Ahu gerçekten çok kuvvetli, yüreği kuvvetli, hiç korkmayan, yılmayan ve dini inançlarına, imanına bağlı olan bir kız arkadaşımdı. Annesi her zaman rahmetli annesi, benim onu hep korumamı, beni dinleyeceğini söylerdi. Her şeyi düşünerek yapardı. Gerçekten aslan gibi bir kadındı yani. Yalanı sevmeyen, dini inancı kuvvetli, her işe, her evden çıkışta dualarını yapan, Ayet-i El-Kürsi okuyan böyle bir insandı. En son benim hastalığımda gözyaşlarıyla aradı, konuştuk ve dualarını etti. Biz gidecekken o bizden önce gitti. Kısmet öyleymiş. Allah onu daha çok seviyormuş, yanına aldı. Allah toprağını bol etsin. Fazla da konuşmak istemiyorum. Çünkü bir aydan beri bekliyor. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Devletimize teşekkür ediyorum. Geç de olsa Türk topraklarında yatmasını sağladılar. Başka memleketlere bırakmadılar. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Sağ olun, var olun.
Türk sinemasına altın harflerle adını yazdıran büyük bir ustanın kızı aramızda Münir Özkul'un. Sevgili Güler Özkul, lütfen birkaç şey söyler misiniz?
Merhaba, ben Güner Özkul, Münir Özkul ve Suna Selen'in kızıyım. 58 yaşındayım. 80'ler hayatımın en güzel yıllarıydı. Birçoğumuz için en güzel yıllardı belki. Ve 80'li yılların efsanelerinden biri de bizim için Ahu Tuğba'ydı. Ahu Tuğba'nın hayallerini süslemediği bir arkadaşım yok gibi. Yani biz o zaman gençken Sharon Stone falan filan bilmezdik. Bizim için güzel kadın Ahu Tuğba'ydı. Serpil Çakmaklı'ydı. Bütün arkadaşlarım onların hayallerini kurardı. 80'li yıllarda, özellikle 80'li yılların başında Yeşilçam bir çıkmaza girmişti ekonomik olarak, politik olayların da sonucunda. O yıllarda Ahu Tuğba ve onun dönem arkadaşları, rol arkadaşları Yeşilçam'ı sırtlanan gerçek emekçilerdi. Hiç kimsenin hakkını yemeyen ve çalıştıkları herkes tarafından çok sevilen insanlardı. Ayrıca ben Ahu Tuğba'nın sahnesini de çok iyi bilirim. Babam ek iş olarak gazinoda sahneye çıkıyordu. Kah yalnız başına, kah Adile Naşit'le birlikte. Aynı gazinoda babamla birlikte sahne alıyorlardı. Gerçek bir yıldız olduğu halde tevazuundan hiç vazgeçmeyen, usta çırak ilişkisini çok iyi bilen, saygıda hiç kusur etmeyen mükemmel bir insandı. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Allah taksiratını affetsin, mekanı cennet olsun, sevenlerine ve ailesine başsağlığı diliyorum.